Evet arkadaşlar, bugünkü marka inceleme konuğumuz Nois Nutrition. Bildiğiniz üzere çıtır bir firma henüz. Furkan Er'e ait. Yeni kuruldu ve bu firma Furkan Er adlı sporcumuza ait. Bundan önce birkaç tane daha firması vardı. Yine bu şekilde suplement ve gıda takviyeleri üreten, sporculara besinler üreten firmaları vardı. Yalnız bunları zamanında fason olarak üretiyordu arkadaşlar. Fason olarak ürettiği için, kendi ürünlerini denetleyemediği için istediği gibi birkaç da sorun yaşandığı için bu firmalardan vazgeçerek kendi firmasını kurmaya karar verdi. Bence de güzel, isabetli bir karar olmuş. Yine her videonun başında olduğu gibi arkadaşlar, burada biz derinlemesine laboratuvar sonuçlarıyla alakalı bir video çekmiyoruz. Kendi yorumlarımızı katıyoruz. Kendi çapımızda başka markalarla da karşılaştırarak bir inceleme yapıyoruz. Son kullanıcı, son tüketici arkadaşların akıllarında herhangi bir soru işareti kalmaması için. Mazur görün, eksik olduğumuz yerler oluyor, eksik söylediğimiz yerler oluyor, bakmadığımız yerler oluyor. Bunlar için de şimdiden özür diliyorum. Videonun altına yorum yaparak bizi bu konuda uyarabilirsiniz. Yine Nois Nutrition'ın firma sahipleri bizlere ulaşabilir. Eğer eksik ya da yanlış söylediğimiz bir yer olursa videomuzu seve seve düzeltebiliriz. Hızlıca hemen firma sahibinden bir başlayalım arkadaş. Furkan Er kimdir? Furkan Er Türkiye'de IFBB Pro kartına sahip olan sayılı sporculardan biridir. Kendisi aslında kendisini şöyle tarif ediyor. Her şeyin en iyisini yapmak istiyor ve son kullanıcılara da kendi kullanmayacak olduğu ürünleri son kullanıcılara da ulaştırmak istemiyor aslında. Bu konuda da gayet net ve hassas. Bundan önceki firmalarını da bu yüzden kapatıp kendi firmasını açtı. Biz aslında Furkan Er'le bir röportaj ayarlamak için birkaç defa iletişime geçtik. Lakin başarılı olamadık. Bu da muhtemelen henüz YouTube kitlemizin 10.000 olduğu için, YouTube kitlemizin az olduğu için muhtemelen biz 150.000 200.000 takip edilen, abonesi olan bir kanal olsaydık tabii ki seve seve kabul edeceklerdi. Bu konuda aslında birçok kişiyi kınıyorum. İyi işler yapmak isteyen kişiler var YouTube'da. Bunlardan bir tanesi de benim aslında. Ve ulaşmak istediğimiz, röportaj yapmak istediğimiz ya da bir takım sorular sormak istediğimiz kişiler bizleri çok muhatap almak istemiyor. Ama eminim ki 250-300 bin olsak sponsorluktan tutun da hediye dağıtımına kadar herkes peşimizde olur. Çünkü biz 300 bin kişiye iki dudağımızın arasından ne çıkacağına çok önem verirler. Şimdi konuyu fazla dağıtmadan yine geçelim. Nois Nutrition'ı kurmuştur Furkan Er. Bunun haricinde yine besin takviyeleri, baharatlar, soslar ürettiği bir firması var.
Nois Nutrition'da yine biz bir soru sormuştuk WhatsApp üzerinden. Tam 24 ila 28 saat arasında bize cevap verdiler. Bu konuda çok yavaş bir firma. Müşterilerine, son kullanıcılarına, sporculara geri dönüşleri çok yavaş. 26 ila 28 saat içerisinde sorularımıza cevap verdiler. Geri dönüşleri o saat, bu zaman zarfında bize geri dönüş sağladılar. Bu konuda zayıflar biraz. Hemen Nois Nutrition'ın sayfasını biraz inceleyelim. Oradan devam edebiliriz. Evet, şimdi sayfadan ilerleyelim biraz da arkadaşlar. Şöyle biraz bir bakalım. Nois Nutrition'ın önce hemen ambalajlarından başlayalım arkadaşlar. Sayfadan böyle takip ettiğimiz kadarıyla ambalajları güneş ve ışık almayan bir ambalaj seçilmiş. Bu gerçekten çok doğru bir seçim. Bazı firmalar proteinlerini ve amino asitlerini açık renkli şeffaf kutulara koyuyorlar. Ben bunları hiç tasvip etmiyorum çünkü ışık ve güneş ışığı alan paketlemeler içerisinde bulunan gıda takviyeleri çok çabuk bozulmakta. Genel itibariyle ambalajın dışında kullandıkları renkler pastel ve soft renkler kullanılmış. Bunlar da yine bu ton geçişleri falan çok iyi olmuş. Şimdi hızlıca bir ürünlerine bakalım. Protein tozlarında Rex 2000 var. Yani 2 kilogramlık ürünleri var. 900 gramlık ürünleri var. Ve 420 gramlık ürünleri var. Amino asitlerinde yine EAA var. Pre-workout'u var. Glutamin var. Kreatin var. BCR Intra var ve L-karnitin var. Blaze adında. Hepsine farklı birer isim koyulmuş. Güzel olmuş yine bence. Bu arada Nois Pre-Workout Chaos farklı bir <laughs> isim seçeneği olmuş. Güzel. Ambalaj da çok iyi. Kilo ve hacme bakıyoruz. Chunk diye bir gainer var. Noise Gainer. Yağ yakımına bakıyoruz. Yine öbür tarafta gördüğümüz amino asitteki Blaze var. Carnitine Blaze var. Vitaminlerde burada bolca vitaminleri var. Burada yine vitamin seçeneklerini bol tutmuşlar. Gıdalara bakıyoruz. Bu yine gıdalar kendi diğer firmasından gelen gıdalar. Burada da bir sürü soslar, granola çeşitleri ve tatlandırıcılar var. Tatlandırıcılar biraz pahalı geldi bana. Hemen aksesuarlarda şuna değineceğim. Shaker muazzam bir shaker bu arada. Muazzam. Yani shaker'ı kesinlikle çok sağlam ve zımba gibi duran bir shaker'ı var. Bu shaker'dan kendime ben de alacağım. Güzel duruyor. Duruşunu çok beğendim. Şimdi hemen protein tozuna gelelim. Şöyle bir içeriklerine de bir bakalım. Burada 3223 lira sizi aldatmasın arkadaşlar. Bu 2 çarpı 2 kilo, yani 4 kiloyu aslında 3200 alıyorsunuz. Normalde 2 kilogramlık fiyatları 1719 TL. Ama 2 kilogramlık ürünleri şu anda stokta olmadığını ve beni haberdar et diyor. Ama buradan almaya çalışırsak 2 çarpı 2 kilogram olarak yollayabiliyorlar. Bu da bana çok saçma geldi. Demek ki ellerinde 2 kiloluk ürünler var. Bakın 2 kilogramlık ürünler var. Ama ben 3223 TL vermek zorunda değilim. Zaten 67 servis. 67 servis de bana neredeyse 2 ay gideceği için ben buradan bunu ödemek zorunda değilim. Bu seçeneği de açmaları gerekiyor. Bu biraz saçma.
Burada arkadaşlara biraz ön yargılı cümleler kullanabilirim. Hemen ürünün özelliklerine: protein günlük protein ihtiyacımızı karşılamamızı en kolay ve lezzetli yoludur. Whey protein ile serviste 24 gram biyo yararları yüksek formda protein içerir. BCAA, glutamin ve protein metabolizmasına rol oynayan B6 vitaminleri zenginleştirilmiş. İçerisinde sindirim enzimleri sayesinde alacağınız protein vücuda tarafından sindiriminin ve emiliminin optimal düzeyde olması sağlanır. Arkadaşlar bu arada alacak olduğunuz protein tozlarını genelde tercih ederken sindirim enzimi olanları tercih etmeye çalışın. Çünkü sindirim enzimi olan ürünleri kullanırsanız daha az hazımsızlık yapar ve sizi daha az rahatsız eder. Gaz yapmaz. Kullanım önerisi yine herkesin bildiği gibi, bunlara çok değinmeyeceğiz. Besin tablosuna baktığımızda burada yine 100 gram değeri vermişler ve 30 gram olarak değer vermişler. Yani bu bir porsiyon, bu da 100 gramdaki değerler. Bu da yine çok güzel, aydınlatıcı bir metin oluyor bunlar. 100 gramda ne kadar kalori var ya da 100 gramda ne kadar ürün ve protein vücudumuza giriyor ve 30 gramda ne kadar giriyor. Bunlar çok güzel seçenekler. 100 gramında 24 gram protein varmış. Bu değer de çok iyi. Yine sindirim enzimleri burada, glutamin burada, valin, izolösin, lösin de var. Çok güzel. Analiz sonucuna ben burada biraz bu analiz sonucu hakkında konuşacağım arkadaşlar. Şöyle kamerayı şu tarafa alalım. Hani biraz konuşacağız derken şunu kastediyorum. Burada analiz sonucu paylaşılmış, laboratuvar sonucu paylaşılmış. Lakin laboratuvar sonucunun henüz üzerinde, altında ya da buna tıkladığım zaman bir PDF sayfası bana açılmıyor. Yani bu 2000 gramlık üründe. Burada protein değeri %81.5. Eğer bir protein değeri %80'in üzerindeyse zaten bu zenginleştirilmiş ya da zengin içerikli bir protein ürünü anlamına gelir. Bu da çok iyi ama ben burada bu ürüne ait bir analiz raporu olup olmadığını bunu anlayamıyorum. Bunu bir yerden kesip kopyalayıp yapıştırma da yapabilirler. O yüzden burada bir tık hani kötülemek istemiyorum ama bu bir yanlış tercih olmuş. Ben olsam bunu buradan kaldırırım ve doğru olan yazıyla buraya koyarım ve bana bir PDF sayfası açmasını sağlarım. Bu sayfada olmamış. Tabii ki paylaşmaları, amino asit değeriyle beraber protein değerini paylaşmaları ürünün çok iyi ama bu ürüne ait olduğunu olup olmadığını ben bilmiyorum açıkçası. Bu konuda bir yanlış hareket bu. Paylaşmaları doğru ama bu ürüne ait olduğunu bana ispatlayamazlar. Şimdi fiyatına baktığımız zaman 67 porsiyon ve 1719 TL. Bunun haricinde başkalarıyla karşılaştırırsak yine Türkiye'nin köklü firmalarından Hardline'la karşılaştıracak olsak 2360 gramda galiba o da. 2360 grama da 76 servis alıyorsunuz. O da 2000 TL. Yani yine burada servis başına hemen hemen kafa kafaya geliyor gibi oluyor. 2000 grama çektiğimizde. Yani normal fiyatında bir ürün olmuş. Bu arada firmayla biz iletişime de geçtik. Firma bize ham maddenin nereden geldiğiyle alakalı bir bilgi vermek istemedi. O yüzden biz de çok bu konu hakkında konuşmayacağız.
Tamamen firmanın kendi kararıdır. Biz de zorlayamayız bize açıklamaları için. Ham madde ile alakalı bir cevap alamadık kendilerinden. Şimdi hemen diğer protein ürünlerine bakacağım. Burada yine bu az önceki çikolatalıydı. Bu yine 900 gramlı Red Velvet dediğimiz bu pastanelerde meşhur kadife pasta dediğimiz kıvamda. Bunun tadını da çok merak ediyorum aslında. Birkaç tadı da var sanıyorum. Beyaz çikolatalı olan da var. Bunu da efsane diyorlar. Burada yine beyaz çikolatalı varmış. Ve 500 gramlık, 420 gramlık yine ürünü var. Milkshake tadında, aromasında. Burada laboratuvar sonuçlarına bakın, işte bu şunu kastediyorum. Şimdi Bring Some Noise'un atıyorum. Burada whey protein tozunu 420 gramlığını burada tıkladığınızda tam rapor olarak veriyor. Buradaki analiz sonucu arkadaşlar bakın burada tam sayfa, tam liste. Hangi firma yapmış, ne zaman düzenlenmiş, ne zaman teslim edilmiş, elden mi teslim edilmiş, özel istek üzerine mi, ürünün adı, her şey burada var. Bu arada 420 gramlık ürünlerini ikili de alabiliyorsunuz, tekli de alabiliyorsunuz. Ve burada göründüğü üzere tam liste paylaşılmış ama amino asit değeri yok. Burada bir dipnot geçeceğim. Hemen şöyle bir dipnot geçeceğim. Hakkımızda kısmının altında, burada iletişimin alt kısmında Nois analiz var arkadaşlar. Analize geldiğimizde protein analizlerini burada görüyorsunuz. Lakin bu protein analizinden sonra zaten şurada bir dipnot geçmişler. Amino asit analiz test sonuçları yakında paylaşılacaktır. Resmi izinler beklenmektedir diyor. Yani resmi izin alındıktan sonra amino asit değerlerini paylaşacaklarmış. O yüzden şu anda o konu hakkında bir şey diyemiyorum ben kendilerine. Dediğim gibi burada tam paylaşılmış, güzel ama yine o 2 kilolukta kesinlikle tam bir paylaşım yok. Amino asit değeriyle beraber paylaşılmış. Belki de izinler çıktıktan sonra buraya tam listeyi koyabilirler. Takipte kalacağız, bakacağız, kontrol edeceğiz yine. Ve burada dediğim gibi 2 kilogramlığı da ben tek başına almak istiyorum, yani 1700 liraya. Bunu neden alamıyorum onu da bilmiyorum. Onda inşallah bir firma yetkilisi çıkıp bize nasıl olduğunu açıklarsa çok iyi olur. Bakalım 1 kiloluğa, yani 900 gramlığı tek alabiliyoruz, ikili alabiliyoruz. Evet. Sürüklemiş oluyorlar. Yani illaki 4 kilo al, kar et, etmek istemiyorum. 1700'lük almak istiyorum. Yani bunu 2 çarpı zaten 2 kilo olarak yollayacaksın. Bana 2 çarpı 2 kilogram olarak yollama. Ama burada yine bir tercih bu şu şekilde yapabilirsiniz. İki arkadaş ortaklaşa 2 kilo 2 kilo, yani o 4 kiloluktan alabilirsiniz. Yine 200 TL bir karınız oluyor. Oradan o şekilde alabilirsiniz. Ama ben iki arkadaş da bulamazsam tek başıma neden 2 kiloluk alamıyorum? Onda da hemfikir olamıyorum firmayla beraber. Evet, peki amino asitlerine bir bakalım. Bu amino asitlere tek tek girmeyeceğiz ama özellikle pre-workout'ları incelemeyi sevdiğim için pre-workout'una değinmek istiyorum arkadaşlar. Pre-workout'una girdiğimiz zaman yine 100 gramlık pre-workout'u 619 TL'ymiş ve kaç servis pre-workout'u? 20 servis. Servis miktarı az. Ben besin tablosuna bir bakmak istiyorum.
Besin tablosunda 15 gramlık porsiyonlarına bir bakalım. Şeker yok denecek kadar az. 3000 arginin, 3000 BCA 411, beta alanin 2500, kreatin 1500, sitrülin 1000. Yani burada beta alanin ve arginin değerleri iyi, fena değil. Taurin 400, kafein 210. Zaten Türkiye şartlarında 211 miligram koyamıyorsunuz. Sınır zaten 210 miligram. Tam sınırda kafein koymuşlar. Potasyum, sitrat, vitamin, vitamin 12, B3, niasin. Ve şöyle hani genel değerlendirmek gerekirse çok zengin bir içeriğe mi sahip? Hayır değil. Orta yollu, yani yeni başlayan için uygun bir pre-workout olmuş. Yani aldığınızda aman aman böyle bir pump, aman aman böyle bir karıncalanma, böyle çok iyi, böyle sağlam bir ürün tükettiğinizi düşünmeyin. Yani eğer pre-workoutları uzun süredir kullanıyorsanız bu pre-workout size çok hafif gelebilir. Yani orta yollu bir pre-workout olmuş bu. Yağ yakım karnitinlerine falan bakmayacağız. Dediğim gibi vitaminleri burada bolca vitaminleri var. Şimdi genel itibariyle şöyle bir ana sayfaya geri gelelim. Evet arkadaşlar. Şimdi bir de şirkete WhatsApp üzerinden birkaç soru sorduk. Bu sorulara verdikleri cevapları da hemen sizlere iletelim. Nois Nutrition'a ait bir üretim tesisi var mı? Yoksa fason mu üretiliyor? Şimdi burada fasona hemen dipnot geçeyim arkadaşlar. Fason ürettirmek, yani başka bir şirkete bir şirket kuruyorsunuz. Siz bu suplementi lakin üretim tesisiniz olmadığı için başka bir firmaya, başka bir ilaç firmasına, başka bir gıda takviyesi firmasına, başka bir sporcu besini üreten firmaya bunu ürettirebiliyorsunuz. Buna da fason deniliyor. Yalnız şöyle bir dipnot var. Fason üretilen her ürün kötü değildir arkadaşlar. Çünkü şöyle düşünün. Ben fason bir üreticiyim. Yani genel bir üreticiyim ve bana geldiniz, benden bir ürün ürettirmek istiyorsunuz. Ama ben köklü bir firmayım ve size ürettiğim üründen hatalı, eksik malzemeli, eksik miligramlı, kötü üretilmiş ya da 3. sınıf ürünlerden üretilmiş bir ürün size ürettirirsem, yani üretip de siz bunu satmaya kalkar ve bundan kötü not almaya başlarsanız bu aynı zamanda benim üretmiş olduğum ürüne bir leke sürer. O yüzden ben fason bir üretici olsam bile kalitemden asla ödün vermemem gerekiyor ki piyasada tutunmam için. Yani şunu demek istiyorum, fason üretilen her ürün kötü değildir arkadaşlar. Çok büyük köklü gıda takviyesi ve sporcu besinleri üreten firmalarımız var ve bunlar hatasız ve sorunsuz çalışıyorlar. Yani bunlara ürettirilen ürünlerde onlar da kendi ürünlerini lekelememek için bu ürettikleri ürünleri kötü ya da 3. 4. sınıf ham maddelerle üretmemektedir. O yüzden fason her zaman kötü değildir. Firmaya soru sormuştuk. Kendi ürünlerinizi mi üretiyorsunuz?
Firmadan bize geri dönüş olarak evet, kendi üretim tesisimiz var ve kendi ürünlerimizi kendimiz üretiyoruz. Kendi kimyagerleri varmış ve kendi besin uzmanları var. Bu şekilde bütün içeriklerini de kendileri düzenleyip üretiyorlarmış. Üretim tesisiyle alakalı videoları da yine videoya ekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi diğer bir sorum da firmaya, formasyon gerektiren ürünleriniz var mı? Yani onay alınması Gıda Güvenliği Sisteminden, Sağlık Bakanlığı'ndan, Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı'ndan formasyon gerektiren ürünleriniz var mı diye sordum. Aynı zamanda ben kendi sitelerinde de araştırdım. Kendi sitelerinde de formasyon gerektiren ürünleri yok ama birçok zaten ürettikleri ürünün onayı var. Yani eğer onay gerektiren ürünleri onayı tabi ise onay gerektiren bütün ürünlerinin onayları var. Ben kendim de kontrol ettim arkadaşlar. Yalnız formasyondan kastım hemen formasyon derken hemen parantez açalım arkadaşlar. Şimdi şöyle, L-karnitinlerin biliyorsunuz içeriğinde arginin var, kafein var, taurin oluyor ve bunlara ek olarak içerisine bitki özleri girmeye başlarsa bunlar formasyona tabidir. Yani incelemeye tabi olurlar ve %100 onay alınmak zorundadır. Onay alınması gerekir çünkü bitki özleriyle beraber bazı sporcu gıdalarında kullanılan arginin, taurin, kafein gibi ürünler bir arada kullanılırken %100 şekilde onay alınmadan üretimi yasaktır arkadaşlar. O yüzden formasyon demek budur. Formasyon gerektiren ürünleri de yok. Olanlar da zaten olanların da hepsinin onayı var. Bu konuda da firma kesin ve net olarak söylemiştir ve ben de kendim inceledim zaten. Evet arkadaşlar, firmayı genel olarak bir toparlayacak olursak Furkan Er başarılı bir sporcu zaten. Kesinlikle son kullanıcılarına ve sporcularına kendisinin bile kullanmak istemediği ürünleri ulaştırmak istemiyor. Orijinalci bir insan ve kaliteden asla ödün vermek istemiyor. Fiyat politikasına baktığımızda şirketin, yani Nois Nutrition'ın fiyatları ortalama seviyelerde. Yani ne çok yüksek ne çok düşük. Bu muhtemelen ilerleyen zamanlarda birkaç kampanyayla, kodlarla sanırım. Ben bu kod işine de zaten takılıyorum ama yine kodlarla son kullanıcı ya da halihazırda sıkıntılı ekonomik durum çeken sporcularımıza bir nebze de olsun yardımcı olacaktır. Peki gel gelelim, ben bu firmadan ürün alıp kullanır mıyım? Evet arkadaşlar, ürün alıp kullanırım.
Neden ürün alıp kullanırım? Çünkü Nois Nutrition bu konuda şeffaf. Tüm protein analizlerini paylaşıyor. Amino asit değerlerini paylaşıyor. Hiçbir soruya cevap vermekten kaçınmıyor ve bakanlık onaylı. Hiçbir şey gizli saklı yapmıyor. Perde arkası, kapılar arkasında hiçbir anlaşma yok. Ve ben hiçbir şekilde sponsorluk almıyorum. Aldığım sponsorlukları da siz değerli takipçilerle paylaşmaya devam ediyorum. Bu arada videonun içerisinde hemen bir sürpriz olarak açıklamak istiyorum. 10.000 takipçiye ulaştığımızda çok güzel çekilişler yapacağız. Çok güzel ürünler dağıtacağız. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. Hoşça kalın, sporla kalın, sağlıkla kalın.